Gıda hazırlama pişirim teknikleri dersimizde ikinci çorbamız tarhana çorbası. Ocağımızı açtık. Ee, ilk olarak zeytinyağı arkadaşlar. Bolca zeytinyağı. Bir ayçiçek yağ ile birlikte birleştiğinde iki tane yemek kaşığı dolmuş olacak. Biz bunu hemen biraz ısındığında, elimiz şöyle ısı değdiğinde ne ekliyoruz? Nane arkadaşlar. Kuru nane eklemesi yapıyoruz. Bir yemek kaşığı kadar. Evet, burada biraz hassas bir pişirim var. Naneyi yakmadan normalde salçayı verip naneyi veriyoruz ama biz nanenin yanmasını, salçanın özdeşleşmesini istiyoruz. Salçanın tarhanayla zeytinyağının naneyle özdeşmesini, özdeşleşmesini istiyoruz. iki yemek kaşığı domates salçasıyla ne ekledik arkadaşlar? Biber salçası. Evet, bunu elimizden geldiğince ya, yanana kadar, kokusu çıkana kadar kullanıyoruz arkadaşlar. Pişirmeye devam ediyoruz. Ne kadar geç yaparsanız çorbanızın tadı o kadar güzel olur. Arkadaşlar, püf noktasını belirtmek gerekiyorsa, eğer böyle bir alttan baharatlı, salçalı bir yemek veriyorsanız şöyle ucuyla un eklemesi yapabilirsiniz. Un bağlamayı hızlandırıyor. Arkadaşlar, bu noktada normalde suyla tarhanayı açarsınız ama biraz daha riskli olmanızı istiyorum. Yani bunu biraz dibinde tutturmanızı istiyorum arkadaşlar salçayla. Şimdi yavaş yavaş ılık suda aça aça çorbamızı oluşturacağız. Evet, bunu biraz karıştıracağız. Özdeşleşene kadar bir süreç geçecek. Evet, eklemeyle bir litre su eklemiş olduk. Evet, bir on dakika kadar kaynatacağız. Çorbamız hazır. İlk çorbamız tarhana. Tarhana çorbamız hazır. Afiyet olsun.